Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Eski bir söz şimdi geldi aklıma. Dedem söylerdi kimi zaman bana. Bir kulağından çıkıp gitmesin başka yana. Kapatma kapını kimseye, düşmanın dahi olsa. Bastonuna dayanmış yürüyor asırlık çınar. Bakışlarında samimiyet, sözleri bir pınar. İster tasa doldur, ister avuca sığar. Anlayana bereket, içene şifa sağlar. Belki isimleri, kendileri hiç bilinmedi. Onlar vardılar, diyeceksin ki hangisi? Kimisi duruyor, kimisi çoktan gitti. Ilık bir rüzgar alıyor en son nefesi.